Merhaba arkadaşlar, bu salı BİM mağazalarına cilt bakımı ve gıda ürünleri gelecek. Detaylar videomuzda. L E D O L E D uzaktan kumandalı L E D ampul. Bunu takıyorsunuz, istediğiniz renk ve istediğiniz parlaklıkta ayarlayabiliyorsunuz. yirmi dokuz doksan. Kaş kirpik bakım serumu Laboratory Desk markasından sekiz mililitre yirmi yedi doksan. Makyaj ayna aynası aydınlatması, ayna dahil değil, sadece bu L E D ışıklar, dört tane L E D lamba var. yirmi yedi doksan, güzel bir aydınlık sağlıyor. X O erkek parfümü doksan mililitre yirmi iki doksan. X O Bella Vista kadın parfümü de var, doksan mililitre bu da yirmi iki doksanda yine bunun fiyatı. Note Sculpt Maskara on dokuz doksan. Simple yüz temizleme jeli hassas ciltler için ve sabun içermiyor, yüz elli mililitre on yedi doksan. Note markasından Ultra Black Eyeliner on dört doksan. Videomuzun başında bir hatırlatma yapalım. Sizler için tek tek güzel ve net resimlerle hazırlamaya gayret ediyoruz. Videoyu beğenirseniz seviniriz. Bize olan desteğinizi beğenerek ve videoya yorum yaparak gösterebilirsiniz. Hala abone değilseniz yaklaşık dört yüz yirmi binlik kanalımıza sizler de ailemize dahil olun. Okey Prezervatif on yedi doksan on beşli. Neutrogena Ayak Bakım Kremi on üç doksan. Nascita üç boyutlu profesyonel saç fırçası on iki doksan. Elidor Süper Saç Kremi yüz yetmiş mililitre, iki farklı çeşidi var, on iki doksan. Note markasından Lip Gloss on iki doksan, üç farklı tonunu görüyoruz. Mara saç maskarası açık kahverengi, koyu kahverengi ve siyah renklerinde on iki doksan her, her biri. Golden Rose Pudra Silky Touch üç farklı tonda on bir elli. Golden Rose dudak koruyucu dokuz doksan beş, özellikle havaların soğumasıyla çok talep gören bir üründü. Yorumlara sıkça yazmıştı hanımefendiler. Gel geliyor bu salı, gözünüz aydın. Siz de BİM'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Mara markasından kolay manikür yüz elli mililitre dokuz doksan beş pedikür. Flormar Kajal Liner Deep Black sekiz doksan beş, yirmi dört saat etkiliymiş. El bakım maskesi, bu da arkadaşlar şeftali özü içeriyor, yedi doksan beş.
Ayak bakım maskesi de var. Bir çift çorap tipi maskeymiş. Yeşil elma özlü, sadece yirmi dakikada çözüm sunuyormuş. yedi doksan beş. Aktif karbon siyah burun bandı yedi doksan beş, altı tane var içerisinde. Kolajen göz çevresi maskesi gözaltı torbaları, şişlikler, kırışıklıklar için etkiliymiş. otuz tane var. altı doksan beş. Nature Love eğimli ayak törpüsü dört farklı renk tonunda beş doksan beş her biri. Yüz maskesi üç boyutlu bir tane maske var. dört doksan beş. Derbi tıraş paketi Samuray üç bıçaklı altı tane var. Jilet, bir de yanında köpüğü on dört doksan beyefendiler için. Solingen'den seyahat seti. Neler var seyahat setinde? Tırnak makası var, cımbız var, bir de törpü var. on dört doksan alabilirsiniz. Nature Love'dan konjak makyaj temizleme süngeri iki farklı çeşidi var. altı doksan beş. X O deodorant kadınlar için dört farklı kokuda yüz elli mililitre yedi doksan beş. Siraseptin nemlendirici bakım kremi otuz mililitre bir doksan beş. Siraseptin'in normalde böyle sarı küçük kutuda kremleri vardır. Onları hatırlayanlar vardır. Onlar da efsane kremler. Touch peluş kadife örgülü dokuz doksan beş. Nature Love'dan kurdeleli kadife toka üç farklı renk tonunda altı doksan beş. BİM on yedi Kasım iki bin yirmi aktüel ürünlerinde Milka bütün fındıklı karamelli çikolata gıda ürünlerine geçtik. on altı elli üç yüz gram. Kahve Dünyası'nın gofret markası Gofrik Antep fıstıklı yüz yirmi beş gramlık on bir doksan. Abonelerimizden Gofrik'i çok sevenler var, yorumlarda yazıyorlar. Koska Halis tahin helvası dört yüz gramlık dokuz doksan beş, koruyucu içermiyormuş. Biskolata Johnny çikolata parçalı fındık kremalı külah yedi elli, altı tane var içerisinde. Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı kare çikolata yüz gram sekiz doksan beş. Kahve Dünyası'ndan bademli kare çikolata, bu da yüz gram yüzde yirmi beş bütün bademler var. Gerçekten çok güzel görünüyor. yedi doksan beş. Oreo Hindistan cevizi kremalı bisküvi sekiz elli. Lupo çikolata dolgulu kek sufle dört tane var içerisinde kırk gramlık. Bunun da fiyatı yedi elli. Dankek frambuazlı rulo kek. Büyük bir kek bu, iki yüz otuz beş gram beş elli fiyatı. Ülker Deluxe yumuşak kurabiye yüz on dört gram üç farklı çeşidi var. Çikolatalı, beyaz sütlü çikolatalı, yaban mersinli dört doksan beş. Biskolata Minis bitter çikolatalı gofret yedi elli.
Biskolata Veni çikolatalı portakallı gofret yüz on gram, ince çıtır çıtır bir gofret iki doksan beş. Vaps karamelli çikolata kaplamalı bisküvi, böyle albeniye benziyor gibi sanki, Ülker'in iki elli. Karamelli Dido gofret bir yetmiş beş. Vaps aynı markanın bol çikolatalı keki bir kırk beş. Delitz bisküvi incirli ve elmalı bir doksan beş, yüz yirmi gramlık. dokuz kat Ülker'in, e, muzlu gofreti yüz on dört gram orta boy paketi iki doksan beş. Ülker Crispy ketçaplı kraker yeni lezzetmiş bu, yeni çıkmış herhalde. doksan iki gramlık ambalajı bir doksan beş. Laviva süt dolgulu çikolata Ülker'in, bu da yeni serilerinden bir kırk beş. Ve son ürün Dankek ıslak kek kırk gram çikolatalı ve vişneli. Bunun da her birinin tanesi bir T L.